Sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarot okuması yapacağım. Tarot kartlarına geçmeden önce sizler için bir tane işaret kartı çekmek istiyorum. Bakalım kartlarımız sizler için bizlere nasıl bir mesaj verecek. Özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilir. İşaretleri fark et. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut. Arkadaşlar bu mesajı hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartımız bizlere, sizler için anın enerjisinde nasıl öngörülerde bulunacak? Adalet kartı, Aşıklar kartı, Ermiş kartı, Tılsım Prensi ve Değnek ikilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. İlişkinize dair verdiğiniz emek karşılığını buluyor. Hem siz hem partneriniz açısından arkadaşlar. Çünkü iki tarafında birbirine uyumlu, dengeli ve güçlü bir çift olduğu e, enerjisini veriyor kartlar. Bu dönemde ilişkiniz için sağlam bir adım atacaksınız. Yani flörtse nişan söz, nişan sözse evlilik arkadaşlar bir adım öteye taşıyacaksınız ve adalet kartı diyor ki artık hak ettiğiniz mutluluğu alacaksınız diyor. Bakın dünya kartı sizin elinizde. Yani bu ilişkinin gücü sizin elinizde arkadaşlar. Kontrol sizin elinizde. Verdiğiniz emeklerin karşılığını bu dönemde alacaksınız. Özellikle sizler sevgili aslan burçları. Kupa ası, değnek beşlisi, kupa dokuzlusu, kılıç kralı ve kupa kraliçesi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir hedefiniz var, başarmak istediğiniz bir dileğiniz var, gerçekleştirmek istediğiniz ve kupası diyor ki evet bunun gerçekleştirmek için bir fırsat sunulacak ama bunun için biraz mücadele etmeniz gerekiyor. Bakın kupası akabinde gelen değnek beşlisi ve akabinde gelen kupa dokuzlusu. Size bir fırsat sunulacak, biraz mücadele edeceksiniz ve dileğiniz, hayaliniz gerçek olacak arkadaşlar. Kupa dokuzlusu bir dileğinin gerçekleşeceğini müjdesini veriyor bizlere ama bunun için biraz mücadele etmeniz gerekiyor. Bakın etrafınızda sürekli böyle bir kurban rolüne giren kadın olabilir. Sürekli sizin modunuzu düşürmeye çalışan, sürekli ben, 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 benden başka kimsenin sorunu yok e, Durumunda sürekli bir şikayetli olan bir kadının aranıza bu dönemde bir mesafe koyacaksınız. Kılıç Kralı diyor ki artık bu kişiyle aranızdaki mesafeyi koruyacaksınız diyor. Bir kadın var arkadaşlar, modunuzu düşüren, etrafınızda sürekli kurban psikolojisinde olan. Kılıç altılısı, kılıç sekizlisi, Azize kartı, kılıç dokuzlusu, o şeytan kartı. <clears throat> Bir kart daha çekelim arkadaşlar. Ve kupa ikilisi. Şöyle bir çay da içeyim. Bir yudum çay alayım arkadaşlar. Şöyle öncelikle şunu söyleyeyim ki ilişkisinde üçüncü bir kişinin varlığından şüphe duyan arkadaşlar. Hatta bu şüphe arkadaşlar sizin uykularınızı dair kaçırmış. Bir süredir sabrediyorsunuz diyor Azize kart ama sezgileriniz artık arkadaşlar size bir şeyleri e, hissettiriyor. Çok net söyleyebilirim. Ve diyorsunuz ki artık bırakıp gitmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar artık bir şeylerin varlığından emin gibisiniz. Yani şüphe artık şüphe bir e, adım öteye taşınmış durumda. Ve şunu da söylemek istiyorum ki arkadaşlar üçüncü bir kişinin varlığı görünüyor ilişkinizde. Bakın tabii ki de bu hepinizin ilişkisi için geçerli değil arkadaşlar. Kolektife niyet ediyoruz. Ama aranızdan bir kişi dahi olsa onunla tuttu enerjisi. Çünkü kartlar aslan burçların niyetine çekildi. Kendinizi çaresiz hissediyorsunuz. Duygularım var diyorsunuz. Ondan ayrılmak istemiyorum diyorsunuz. Hatta arkadaşlar şunu da söyleyebilirim ki bir süredir sabretmişsiniz. Hani belki hatasından döner ve ben fark ettirmeyeyim. Bir anlık bir hevesle, bir zevkle bir hataya düştü. Böyle bir yanılgı içerisinde de aslında beklemişsiniz. Bunu çok net söyleyebilirim ki böyle bir hata da yapmışsınız aslında ama bu geçici bir heves olarak görünmüyor. Bir kara bulut gibi üçüncü bir kişi ilişkinizin üzerinde çünkü çekip gideceksiniz diyor kılıçların altılısı. Bir kart daha çekelim. Bakın değnek kralı. Aslında büyük bir sabırsızlık ama sabretmişsiniz diyor size kartı. Bakın korku, endişe. Hani sezgilerinizin gerçek çıkmaması için çok dua etmişsiniz. Şüphelerinizin gerçek olmaması için çok dualar etmişsiniz ama maalesef arkadaşlar. Ve bakın şunu da söyleyebilirim ki bu partneriniz ve bu üçüncü kişi bir kalabalık ortamda tanışmış olabilir veya olasılıklar dahilinde söylüyorum, aynı arkadaş grubu içerisinde de olabilir. Dikkatli olun. Ve kupaların yedilisi.
Birçok söz vermiş size. Birçok açıklamada da aslında bulunmuş. Çünkü geçmişte de benzer durumlar yaşamış. Değneklerin dokuzlusu. Çünkü geçmişte de benzer tecrübeler yaşadığınızı söylüyor. Ve bu kişinin artık sözleri size boş vaatler olarak geliyor. Tutulmayan sözler. Tutulmayan sadakat sözleri arkadaşlar. Ama artık bu işi tamamlanmaya erdireceksiniz ve kılıç altılısı. Bir sonlandırma var arkadaşlar. Bir bitiş, sonlandırma. Aslında çok gözlerinizi de kapatmışsınız. Kulağınızı da tıkmışsınız. Belki hatasından döner. Belki bir anlık bir şeytana uyma ama değil arkadaşlar. Çünkü devam eden bir durum var. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu artık sizin açınızdan söylüyorum. Bir toksik ilişki. Kendinizi artık bu kişiye karşı böyle bir bağımlı hissetme durumu içerisindesiniz. Sanki bu kişi olmazsa hayatınız sürmeyecek. Çünkü dünya kartı. Aslında bu ilişkinin sizi esir ettiğini söylüyor bizlere. Kupa dörtlüsü, kupa onlusu, tılsım ikilisi, değnek altılısı ve asılan adam kartı. Arkadaşlar geçmişte yarım bıraktığınız bir proje, bir iş, yani aklınızdaki bir işi harekete geçirme durumu yaşamış iseniz ve bunu bir sürede askıya almışsanız bu dönemde tekrardan bu durumla ilgili size bir fırsat sunacak ama siz böyle bir e, ikilemde kalacaksınız. Bir tarafta hayalleriniz, bir tarafta aileniz. Çünkü aileden çok destek görülmemiş. Bakın tılsım ikilisi, zafer kartı ve aile kartı arasında çıkmış. Yani bir tarafta hayalleriniz, istekleriniz, bir tarafta aileniz. Ama bu dönemde arkadaşlar bakın geçmişte denemişsiniz, yarıda bırakmışsınız, beklediğiniz desteği görmemişsiniz ve tılsım şövalyesi arkadaşlar. Bir adım atacaksınız. Bakın tam zafer kartı üzerine tılsım şövalyesi. Yani geciken bir adım, geciken bir zafer, geciken bir takdir edilmek, geciken bir hayalleri gerçeğe dönüştürme durumu var. Şunu da söyleyeyim. Eğer bu bir iş fikri ise arkadaşlar çok güzel bir kazanç kapısı açacaksınız kendinize. Ama biraz aileden destek görmeme durumu var. Ve kılıç ikilisi. Bakın hep ikilem. Kılıç ikilisi, tılsım ikilisi, hayalleriniz ve aileniz bir tarafta. Ama siz hayallerinizi seçeceksiniz arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, geçmişte yarıda bıraktığınız için bir pişmanlık içerisindesiniz. Çünkü kılıç beşlisi üzerine asılan adam kartı. Yani artık bir şeylerde bilinçlenmeye, farkındalığa ulaşmışsınız. Ve zafer kartı. Çok güzel bir zafer elde edeceksiniz arkadaşlar. Özellikle de hayallerinizin peşinden gittiğiniz için de kendinizi çok mutlu hissedeceksiniz. Peki iş durumunuz, para durumunuz ne olacak?
Kupa altılısı, değnek kraliçesi, güç kartı sizin kartınız arkadaşlar. Kupa kralı ve değnek prensi. Arkadaşlar sürekli böyle bir yeni bir başlangıç, adım atma isteği, bir hayali, bir tutkuyu, bir arzuyu gerçeğe dönüştürme eğilimi görünüyor kartınızda ve büyük bir sebep, seb konuşamadım, özür dilerim. Sabırsızlık enerjisi içerisindesiniz. Bakın bu dönemde geçmişten tanıdığınız, uzun zamandır görmediğiniz bir kişiyle bir karşılaşma olabilir. Ve bu kişi arkadaşlar size bir teklifle geliyor olabilir. Yani bir yatırım ya da bir ortaklık veya eğer çalışmıyorsanız ise bir iş teklifi. Ve biraz tereddüt edeceksiniz gidip gitmeme konusunda. Bakın bir kişinin aracılığıyla yeni bir iş fırsatı, özellikle de çalışmayan aslan burçları. Ve kılıç prensi arkadaşlar. Bakın çok düşünüyorsunuz, çok kararsızsınız, tedirginsiniz ama tılsım onlusu. Aslında bu gelecek olan teklif, iş fırsatı size çok güzel bir kapı olacak. Kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi kullanabileceğiniz ve şunu da çok net söyleyebilirim ki kendi kendinizi gösterebileceğiniz bir fırsat olacak sizler için. Ama Kılıç Prensi, neye meydan okuyorsunuz arkadaşlar? Neye direniyorsunuz? Bakın tılsım sekizlisi. Kendinizi gösterebileceğiniz, ustalaşabileceğiniz, potansiyelinizi kullanabileceğiniz bir iş fırsatınız var. Bir kişi aracılığıyla gelen ve bu kişiyle de arkadaşlar geçmişten bir tanışıklığınız var. Uzun zamandır bir tanışıklığınız var diyor kartlarımız. Özellikle de çalışmayan aslan burçları. Bakın hem tılsım sekizlisi hem tılsım onlusu. Arkadaşlar çok güzel bir fırsat var, sakın kaçırmayın. Ama bir şeylere meydan okuyorsunuz. Yani meydan okumaktan kastım direniyorsunuz aslında. Gurur mu yapıyorsunuz? Hani ya ben bu kişiden nasıl yardım isterim? Nasıl? Böyle bir şey olabilir mi? Bir de para durumunuza bakalım. Değnek şövalyesi, mahkeme kartı, tılsım dokuzlusu. Arkadaşlar özellikle yatırım anlamında bazı şeylerde bilinçlenme, farkındalık ve öğrenme durumu var. Ve şunu da çok net söyleyebilirim ki para hanenizde hareketlenme var arkadaşlar. Çok güzel bir yatırım fırsatı var sizlere. Bakın tılsım dokuzlusu maddi anlamda rahat, rahata ereceğiniz bir dönemi işaret eder. Evet sevgili aslanlar, bu okumam da bu kadardı. Kendinize iyi bakın.